Evet arkadaşlar. Yarın Bolu, Bolu'da ikinci savağımızı yapacağız. İlk savak çok güzel çıktı. İkinci savak bakalım nasıl çıkacak. Bir. Geri gel. Gel. Bozuk para paspasımız. Ayşenur, motor kapatabilecek mi?
Hangi kapanıyor?
Kırmızı düğmeyi off yapacaksın. Hepsi o. Bana alabilir miyim? Şu anda şurayı.
Çok azgın akıyor.
Bu sefer boş mu yoksa? He?
Olabilir. Deminden çıkarttık ya aynı. Hepsini aldık herhalde demin.
Görünen bir şey yok. Nerede bu altınlar?
Daha bekle. Vakti gelmemiş altınların çıkması için.
Hala görünürde bir şey yok.
Altın yok mu yok?
Gördüm galiba. Bir tane gördüm ben. Aa, yine gördüm. Aşağıya doğru.
Altın gördüm sanki.
Altına benzeyen bir şey var ama.
Altın gördüm sanki.
Derede altının işin ne, ne işi var ya, ben onu anlamadım. Altın dereden mi çıkıyor?
Bu armut ağacında yetişiyor. Vay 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 vay.
Allah Allah. Allah Allah.
Evet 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 bir altın gördüm.
Bir tane mi gördün?
Yok.
Ha, nereye gitti? Bir tane vardı orada. Kaçtılar mı? Ne oldu? Gidiyor. Birisi labit mi dedi?
Vay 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 vay.
Birisi labit mi dedi?
Vay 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 vay.
Hey maşallah, hey maşallah.
Oy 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 oy. Nabit nabit yağıyor nabit.
Oo maşallah, subhanallah.
<laughs> Bu ne?
Hı. Hey, hey maşallah, subhanallah.
Nabitlere bak.
Allah'ın bereketini artırmış.
Nabitlere bak nabitlere. Yok böyle bir güzellik.
Süper ya. Süper, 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 süper. Hey maşallah, hey maşallah.
Kaç tane nabit var ya? Bir, iki,
Oo çok. Dört.
üç, dört. Şurada da var bir tane.
Maşallah.
Her zaman demişimdir. Bolu'nun altınları pirinç gibi. Hep babit çıkıyor. Bütün yayınlarımda söyledim. Geçmişten beri söylüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Daha ilk puan.
Mikron neredeyse hiç yok. Bütün parçalar iri.
Süper.
Daha orada malzememiz çok.
Daha yapılacaklar var.
Allah bereket versin. Burası bayağı bir yüzümüzü güldürecek. Buradaki abonelerin de yüzünü çok güldürecek. Herkese bol sarılar, bol nasipler.
Sponsorlar.
Evet arkadaşlar, yemeği doğrulttuk gidiyoruz. Herkese bol sarılar.